Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde bizim de hayranı olduğumuz ve çoğumuzun Kaptan Jack Sparrow olarak tanıdığı isim Johnny Depp'in hayatını sizlere sunuyoruz.
Good doggy. Alas, my children, this is the day you shall always remember as the day that you almost.
Hayatta zor olan iki şey vardır. Biri insanın kendine iyi bir ad sağlaması, ikincisi de bu adı sürdürmesidir. Kendisini eski kafalı bir adamım. En büyük isteğim midesi birayla dolmuş bir halde evin önünde oturup bir gölü ya da başka bir şeyi izleyen yaşlı adam olmak diye tanımlayan ünlü aktör, diğer Hollywood yıldızlarına nispet medya ve kameralardan uzak, daha sakin bir yaşam benimsemiştir. Asıl adı Johnny Christopher Depp olan dünyaca ünlü aktör aynı zamanda yapımcı ve müzisyendir. Depp dokuz Haziran bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Kentucky eyaletinde bulunan Owensboro kentinde dünyaya geldi. Henüz on bir yaşında annesinin sinir haplarını alarak uyuşturucu kullanmaya başladı. on iki yaşında sigara ve daha sonra da var olan her türlü ilacı kullanır hale geldi. Annesinin on iki yaşında hediye ettiği gitarla rock türü müzikler çalmaya başladı. on beş yaşında bir rock müzisyeni olmak umuduyla okulu bıraktı. Aynı sene anne ve babası boşanmış ve bu durum kendisine zarar vermeye başlamıştı. The Kids adlı müzik grubuyla çalmaya başladı. Grubun basçı ve vokalistinin kız kardeşi Lorraine Ellison ile yirmi dört Aralık bin dokuz yüz seksen üç tarihinde evlendi. Six Gun Method adını almış grup, Depp'in evliliğiyle ilgili sorunları nedeniyle stüdyoya giremeden dağıldı. Los Angeles'ta eşinin yardımı ile Nicolas Cage ile tanıştı ve bin dokuz yüz seksen dört yılında ilk filmi Elm Sokağı Kabusu'nda oynama şansı buldu. bin dokuz yüz seksen yedi yapımı yirmi bir Jump Street adlı filmdeki dedektif Tommy tiplemesiyle bir anda izleyicilerin sevgilisi haline gelen Depp'in sinema dünyasına girişi ünlü aktör Nicolas Cage'in tavsiyesi doğrultusunda gerçekleşmiştir. Johnny Depp'i asıl meşhur yapan kişi dünyaca ünlü tanınan isim Tim Burton'dur. Burton'un yönetmenliği ve yapımcılığını yaptığı Hayalet Süvari, Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Alice Harikalar Diyarında ve diğer pek çok filmde rol aldı. Depp aynı zamanda Tim Burton'un oğlu Billy Ray Burton'un vaftiz babasıdır.
Depp'in bugüne kadarki doruk noktası Karayip Korsanları Siyah İnci'nin Laneti filminde olmuş ve bu film sayesinde iki bin üç yılında Akademi Ödülleri'ne en iyi erkek oyuncu dalında aday gösterilmiştir. Bu sayede ilk kez bir Disney projesinde yer alıp Oscar'a aday gösterilen oyuncu olmuştur. Filmdeki Kaptan Jack Sparrow rolü önce yapımcılar tarafından beğenilmemiş, ancak film yayınlandıktan sonra karakter herkesin beğenisini kazanmış ve filmi parlatmıştır. Depp daha önceden yaratılmış karakterin en son halini Rolling Stones gitaristi Keith Richards'tan esinlenerek yapmıştır. Depp'in Robin Williams'ın bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı Patch Adams filminde canlandırdığı hastane palyaçosu tiplemesine gönderme yaparak Halk Düşmanları adlı filmin tanıtımı için gittiği İngiltere'de Karayip Korsanları film serisinin kült figürü Kaptan Jack Sparrow'un kostümünü giyerek Londra'da bulunan Gerard Ormond Street Hastanesi'nin çalışanlarını ve hasta çocukları ziyaret edip klinikte hasta çocuklarla uzun süre yakından ilgilenmiştir.
My name is... When it rains on your head with the sun so much. Captain Jack Sparrow, how do you do?
Okay.
I'm going to steal another hug.
Okay.